Anne ne diyorsun anne?
Turp topluyorum.
Aha şurada ayağın dibinde de var bir tane.
Haftaya daha iyi olur. Bakalım hem.
He.
Ama olmuş lan. Aha olmuş olmuş. Hem de çuva fındık turpacı bunu.
Ne bileyim bana.
Bunun tohumunu öğrendim kalan.
Bak. Bahçenin mahsulünü almaya başladın kalan.
Ondan gene alayım da. Bir tarafa gene ekeyim bu biter. Bak bak. Oy oy minnoş minnoş.
Biraz daha büyümesi lazım da yenir gene de.
İki üç güne tam olur.
Şuralarda da var. Gözüküyor anne.
Hepsi bu. Aha bak hele şu büyük.
Yeter yeter, çok çekmeyin. Az daha büyür.
Yusuf bir poşet gel.
Alırız, poşet var içeride.
Ha biraz. Roka da oluyor roka.
Rohaya da salatasını yaptık herhalde ki de.